Koronavirüs temasla, nefesle bulaşıyor. Özellikle kalabalık ortamlarda. Ortak kullanma alanları büyük risk barındırıyor. Peki en çok nereler riskli, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ayrıntılar haberimizde.
Asansör şeyleri, lavabolar, armatürler, hatta telefonlar, kumandalar.
Kapı kolu, para, asansör düğmesi, toplu taşıma araçları, telefon ekranları. Neredeyse elimizin değdiği her yer koronavirüs tehlikesi taşıyor. Telefonu siliyor musunuz eve gidince?
Anahtarları bile yıkıyorum. Çamaşır suyuna sokuyorum. 2-3 dakika bekletiyorum, alıyorum.
Virüs temas ve solunumla bulaşıyor. Yani aramızda dolaşıyor. İşte bulaşma riski en yüksek olan yerler. Virüs kalabalık ortamlarda ve kapalı yerlerde daha hızlı bulaşıyor. O yüzden toplu taşıma alanları, araçları daha büyük risk altında. Şu anda bu metrobüste en tehlikeli yerler nereler sizce?
Tabii ki tuttuğumuz demirler, yani sizin şu anda tuttuğunuz gibi, aynen öyle.
Benim tuttuğum yer değil mi? Evet. Her yer riskli mi? Bakın ben şu anda demire tutunuyorum.
Ben de size tutuyorum, düşmüyorsunuz.
<laughs> Siz nasıl önlem alıyorsunuz?
Normal, biraz daha dezenfekte ediyorum elleri.
Dokunuyorsunuz.
Dokunmak zorundayım.
Sonra ne yapıyorsunuz?
Yıkıyorum.
Virüsün bulaşma riskine karşı uzmanlar 1 metre kuralını defalarca hatırlatıyor. Yani birisine mesafemizi en az 1 metre uzakta tutmalıyız. Ama İstanbul'da toplu taşıma araçlarında bu mesafeyi tutturmak çok zor. Peki alınacak önlemler neler?
Kolonya dezenfektan olarak indiğimizde önlemimizi alıyoruz.
Koronavirüs dünyanın, Türkiye'nin, İstanbul'un da gündeminde, özellikle toplu taşıma araçları kullananlar için riskli yerlerin başında işte bu tutacaklar geliyor. Bunların hepsinde virüsün üremesi ve bulaşması söz konusu. Onlardan birisi de demirler. Ayakta giderken elinizi sıkı sıkı tuttuğunuz bu demirlerde de bulaşma riski çok fazla ve son olarak düğme.
14 önlem diyorlar. Onlara uyduğumuz kadarına uyuyoruz. Daha fazla.
Dokunmadan mı gideceksiniz?
Dokunmadan gitmek istiyorum öyle.
Fren olursa
Fren olursa cama yaslandım ya. Öyle kendimi koruyacağım.
elle dokunmuyor musunuz?
Hayır, dokunmuyoruz. Ani fren olsa ön camdan çıkar gideriz.
Hastalık taşıyan biri toplu taşımadaki direkleri tutacakları ellerse virüs saatlerce orada tutunabilir. Yani dokunan herkese bulaşabilir.
Olabildiğince dışarı çıkmamaya çalışıyorum.
Korku yüzünden.
Evet, çok korkuyoruz.
Metrobüsten indiniz, hemen eller temizleniyor. Virüs bulaşma riskine karşı eller hemen yıkanmalı ya da dezenfekte edilmeli. Sadece metro, metrobüs, tren değil, minibüs ve taksilerin de kapı kolları sık kullanıldığı için risk taşıyor. Toplu taşıma araçları, minibüsler, taksiler, araçlar, oralarda önlemlerimizi aldık, kendimizi koruduk. Ama iş bitti mi? Tabii ki hayır. Dışarıya çıktığımız her yerde risk var. Onlardan biri de trafik ışıklarının düğmeleri.
Virüs riskinin en yüksek olduğu yerlerin başında para çekme makineleri geliyor. Her gün binlerce kişi buraya kartını sokup tuşlara dokunuyor ve herkes aynı tuşa dokunduğu için virüsün bulaşma riski ortaya çıkıyor. Peki ne yapmak lazım? İşte böyle tek kullanımlık eldivenlerle kendinizi o virüsten koruma şansınız var.
Cebimizde olmalı.
Evet.
Mutlaka olmalı, yoksa
Hele de şimdi az önce paraya da dokundunuz, kartta dokundunuz.
hemen dezenfektasyon yaptım.
Paradaki tehlike bankalarla sınırlı değil. Müşteri size para veriyor, siz ona para veriyorsunuz. Eliniz paraya değiyor.
Vallahi şu an bir önlemini almıyoruz ama herhalde eve gidip eldivenleri getirmem gerekiyor.
Parayı çantaya koyacağım. Ne yapayım?
İşte o parayı ben alacağım.
Ha.
Sonra bana geçecek.
Tamam. O öyle öyle bulur.
Ne yapmak lazım?
Vallahi bir çok dikkatli olmak lazım.
Mecbur dikkat etmemiz lazım. Sonuçta bulaşıcı bir virüs.
Market ve pazar tezgahlarındaki ürünler kadar asansör düğmesi de riskli. Her gün yüzlerce kişi aynı yere basıyor. Sadece toplu taşıma araçları ve kalabalık ortamlar değil, evlerde de riskli bölgeler, riskli alanlar var. Onların başında da her gün onlarca defa dokunduğumuz kapı kolları geliyor. Kapı kollarını düzenli aralıklarla temizlemek ve dezenfekte etmek gerekiyor. Sürekli dokunduğumuz ve virüs riski taşıyan yerlerden biri de işte bu aydınlatma düğmeleri. Telefon ve bilgisayar ekranları da virüsü tutuyor. Bu yüzden kullandıktan sonra elleri sabunlu suyla yıkamak, ekranı da temizlemek gerekiyor.